Fethi Paşa Korusu'na geldik. Hava güzel. Değerlendirelim dedik. Yiyecek misin anneciğim simidini?
Yemeyeceğim.
Yemeyeceğim. Sonra poşetimize koyalım. Sonra yersin, koy.
Anne. Ya.
Efendim.
Bak. Geleceğine gelmiş anne.
Ne gelmiş anneciğim?
Geldi.
Bakayım. Ne gördün? Bakayım. Kara hindiba.
Anne ben de bulayım anne.
Bak. Sen de bul kara hindiba. Bak ben size bulayım mı? Burada bir sürü kara hindiba, hindiba var. Bak söyleyemedim de. Bu, yalnız ıslak buralar, kaymayın, tamam mı? Bak gördün mü? Bak, bak burada bir tane var bak. Bak kara hindiba, bu da çiçeği.
Ben bir tane buldum.
Bak burada bozulmamışlar var Günalp, burada bozulmamışlar var, al onları.
Anne ben buldum bir tane bak.
Buldun mu?
Anne bul anne.
Kim o öpüren?
Anne bul anne. Bu ne?
Buldun mu? Kara hindiba.
Bakın. Ben bir şey buldum.
Evet. Ne buldun? Kara hindiba. Çok güzel değil mi?
Bakın. Çiçek.
Çok güzel. Heh.
Baksana.
Evet. Hafif bir rüzgar var değil mi?
Benim abi. Başka bir şey buldum.
Nereye gidiyorlar? Aşağı mı iniyorlar? Parka girelim mi artık?
Hayır. Hayır. Anne ben de çiçek bulayım çiçek.
Hadi ıslak bak buralar.
Ben de. Anne. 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 Ben kendi. Anne. Ne oldu? Ben bir tane buldum.
Be Beliz'e göstersene onu.
Anne o ne değil?
Beli Beliz'e de göstersene.
Bak. Ben bir şey buldum.
Göster göster.
Bu senin.
Üfürdün mü? Aferin sana.
Abinin.
Hadi parka giriyoruz. Ormana mı gidelim?
Evet.
Tamam gidelim. Yavaş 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 kayarsınız orada. Yapraklar var çocuklar.